Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, kurban Hazreti İbrahim peygamberle beraber bir kimlik kazanmıştır. Adem aleyhisselamdan beri diğer ibadetler nasıl var idiyse kurban ibadeti de var idi. Fakat kurban ibadetinde bir kimlik yoktu. Herkes kendi yetiştirdiği bitkilerden, nebadattan ve hayvanattan kendince Allah Teala Hazretlerine sunum yapardı. Putperest toplumlarsa en sevdiği evlatlarını putlarına ve edindikleri tağuti inançları içindeki değerlerine kurban ederlerdi ve evlatlarını kurban ettiklerinden dolayı da övünürlerdi. Kurban ibadeti eti yenen ve kurban edilmesi gereken hayvanlarla bütünleşmesi Hazreti İbrahim aleyhisselamla başlamıştır. Zaten insani medeniyet de Hazreti İbrahim'le beraber daha çoğul bir şekilde toplumları kuşatmaya başlamıştı. Değerli kardeşlerim, Hazreti İbrahim Nemrud'un ateşinden kurtardıktan sonra yılkılarla develer, koyunlar ve sığırlar kurban etmek için vaat ediyor. Çünkü Allah'a iman ettiğinden dolayı kendisini ateşe atan Nemrut aleyhillanenin, Ceberrut Nemrud'un ateşinden Rabbimiz onu korumuştu. İbrahim peygamber bu şekilde sürülerle hayvanlarını kurban ettiğinden, edeceğinden bahsederken yakın dostları İbrahim'e ne oluyor? Neden kendini böyle helak ediyor? Gibi İbrahim peygamberin bu vaadini, bu nezrini kınamaya başlamışlar. Hazreti İbrahim peygamber bunda ne var ki diyor. Hayvanlar zaten Rabbimin bana sunumlarıdır, sunduğu nimetlerdir. Rabbim bana bir erkek evlat dahi bahşetse onu da Allah yolunda kurban etmekten çekinmem diye Allah'a evladını kurban edeceğine dair bir söz vermişti.
Ben Kur'an'da geçen İbrahim aleyhisselam bilgilerini kısa özet geçiyorum. Zamanımız kısıtlı olduğundan dolayı. Vakti zamanı geldiğinde, yani İbrahim peygamberin oğlu Hazreti İsmail ne zaman ki koşup yürümeye başladı, artık rüya tarikiyle Rabbimiz Hazreti İbrahim'in sözünde durmasını ona hatırlattı. Birkaç kere hatırlattıktan sonra İbrahim peygamber evladı İsmail'i kurban etmek için onun haberi olması şartı ile, yani haberi de oldu. Evladım, ben Rabbimden emir aldım, seni onun uğrunda kurban edeceğim diye söyleyince peygamberin oğlu peygamber, kardeşlerim, Allah Teala Hazretleri peygamberleri derin imtihandan geçirir. Böyle bizim gibi yüzeysel değil, baş ağrısı, diş ağrısı, aç kalmak değil. Derin imtihanlardan geçirir. İsmail aleyhisselam ne diyor? Ey babacığım, Rabbinin buyruğundan bahsediyorsun. Rabbim bana seni kurban etmemi emretti diyorsun. Rabbin emrettiyse Allah'ın emrine karşı benim boynum ve canım senin emrine, Allah'ın emrine amadedir diye hiç tereddütsüz teslim olmuştur. Kurban bir çeşit teslimiyettir. Kardeşlerim, Hazreti İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail'i kurban etmek için bu eylediği vaatle beraber kurban olayı yeni bir şekilde, yeni bir tarzda ete kemiğe bürünmeye başladı. Şekilselleşmeye başladı. Ve İbrahim peygamber imtihanı başarıyla atlatıyor. Rabbimize kurban etmek için oğlu İsmail'i yatırınca Allah Teala Hazretleri bir çeşit bıçağı tutuyor. Ey İbrahim dur diyor yani. İmtihanı kazandın. Kardeşlerim dikkat ediniz. Peygamberler derin imtihandan geçerler. Evliyaullah derin imtihandan geçer. Ben birçok Evliyaullah'ın hayat hikayesini okudum. Böyle şekli olarak ihtişam içinde yüzen hiçbir Evliyaullah görmedim. İmam-ı Azam Hazretleri Emevi hanedanlığı tarafından hapse atılıyor ve hapiste zehirletilerek öldürülüyor.
Yani nasıl ki peygamberler derin imtihandan geçiyorlarsa Allah Teala Hazretleri de Evliyaullah'ı derin imtihandan geçirirdi. Bir yandan bütün servet senin olacak, çok zenginler zümresi içinde olacaksın, başın ağrımayacak, dişin ağrımayacak, en güzel elbiseyi giyecek, en güzel arabaya bineceksin. Sonra da mürşidi kamil iddiasıyla insanları kandıracaksın. Yok böyle bir şey. Değerli kardeşlerim, kurban nedir? Kurban müminin bezli mal olmasıdır. Malını Allah Teala Hazretlerinin rızasına sunmasıdır. Şehadet nedir? Şehadet müminin bezli can olmasıdır. Tereddütsüz bir şekilde canını, ruhunu ve bedenini ilahi kelimetullah için sunmasıdır. Kurban, zekat gibi mali ibadetler de müminin malını, servetini Allah yolunda tereddütsüz sunmasıdır. Kurban kim keser? Kurban, hali vakti yerinde olan, havaici asliye dışında bir imkana sahip olan müminler kurban keserler. Kardeşlerim, kurban bazı mezheplerde vacip, mezheplerin bir kısmında da sünnettir. Yani Peygamber Efendimiz'e emredilen fesalli li rabbike venhar. Ey Muhammed, sen Rabbin için namaz kıl ve kurban kes emri ile beraber Peygamber'e ithafen, Hazreti Muhammed'e ithafen farz olunan ibadet bizler için sünnettir ve sünnet olarak, vacip olarak tanımlanmıştır mezhep imamlarımız tarafından. Değerli kardeşlerim, kurban sünnet ve vaciptir diyoruz. Bir kısım mezheplere göre vacip, bir kısımlarına göre de sünnettir. Öyleyse kurbandaki bütün sünnetlere dikkat etmemiz gerekir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, sizin Allah'a kesmiş olduğunuz kurbanlarınızdan ne etleri ne kemikleri Allah'a ulaşmaz. Ancak kurban anında getirdiğiniz tekbirleriniz Allah'a ulaşır. Mümin et yemek için kurban kesemez. Hali vakti yerinde ise alır, kurbanını keser, tekbirle keser. Kurban kesim anında kurbanı kesen müminin ya kurbanın başında bulunması gerekir veyahut da itikat ederek, itibar ederek vekil tayin ettiği kişinin orada bulunması gerekir.
Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe validemize buyuruyorlar ki, ey Ayşe, kurbanın kesilirken kurbanın başında bulun ve kurbandan akan kana bak. Nasıl ki kurbandan kan boşalıp yere dökülüyorsa o anda senin günahların da bedeninden ve ruhundan ayrılır. Kurban ciddi bir ibadettir. Yani efendim falancı derneğe verdim, falancı şubeye verdim, falancı yere verdim, verebilirsin. Ümit ediyorum ki kurban adı altında kurulmuş o dernekler senin kurban paralarını içki masalarında yemiyorlardır. Senin kurban paralarıyla toplamış olduğu kurban paraları ile daireler, mülkler satın almıyorlardır. Değerli kardeşlerim, kurban her ne kadar vacip ve sünnet olsa da ciddi bir ibadettir dedik. Müminin Allah'a karşı bezli mal olmasıdır. Malını feda etmesidir. <clears throat> Toplum içinde kurban kesmiş görünmek riyakarlıktır. Kurban vacipse, sünnetse kesersin veya kesmezsin. Kurban kesimi anını da dikkatle takip edersin. Şu anda dinin diğer mercilerini nasıl istismar ve istimal eden zavallı mücrimler varsa, kurban ibadetini de istismar ve istimal eden riyakar, münafık mücrimler var. Onun için kurbanının kesildiğinden emin olmalı mümin. Ya kendi kesmelidir veyahut da emniyetine iman ettiği, inandığı bir mümine vekalet vererek kestirmelidir. Fas'taki falancı derneğe verdim. Kesildiğinden emin misin? Bunlar kardeşlerim irdelenmesi gereken ciddi ibadet tarzıdır. İslam dininin getirdiği kurban ibadetinin icrasında, ihyasında önemli olan şudur. Nasıl ki zekat, sadaka ve fitre yakın komşu ve akrabadan başlamak kaydıyla geriye doğru, uzağa doğru gidiyorsa, kurban ibadeti de komşudan ve akrabadan başlamak kaydıyla daha uzağa doğru gider etini dağıtma hususunda. Ben kurbanı falancı yere verdim, kurtardım diyemez mümin. Mümin kurban keserken başında olacak veyahut da vekaletine, sadakatine iman ettiği bir dostu, arkadaşı, evladı başında olacak. Kurbanın kesildiğinden emin olacak.
Değerli kardeşlerim, kurban hisseleri çok önemlidir. Efendim, yıllık etimizi kurbandan karşılayabilir miyiz? Belki Allah bir şey sormaz, bilmiyorum ama sünnete riayet etmemiş oluruz. Bir mümin kurban kestikten sonra kurban etini derin dondurucuya atarak bir yıl kurban etiyle beslenmesi caiz midir? Değildir. Sünnet ibadetin hususiyetlerine uygun değildir. Çünkü kurban ibadetinin sünnet ve vacip olması dışında o ibadetin içinde birçok vacip ve sünnet ibadetler var. Bir kere kurban keserken kuru tekbir getirip ve kurbanın akan kanına bakman. Kurban kestikten veya önce veya sonra iki rekat kurban namazı kılman. Yani kurban namazı kestiğinden dolayı iki rekat kurban kesen kişinin namaz kılması. Kurban etini üç bölüme ayırarak bir bölümünü kendi yemesi, bir bölümünü gelen misafirlerine yedirmesi, bir bölümünü de komşudan, yakın komşudan başlayarak dağıtmasıdır. Kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bir kurban kesiyor. Kurban keserken kurbanı boğazlayan kişiye diyor ki, sakın unutma, kurban etinin dağıtımını bizim komşudan başla. 2-3 kere söyleyince Hazreti Ömer'in komşusu Yahudiymiş. Kurban kesen kişi diyor ki, ey emir el müminin, sen de o Yahudi'yi o kadar ciddiye alıyorsun ki, o bir Yahudi, niçin ona verelim senin kurbanını? Hazreti Ömer buyuruyor ki, Allah'ın elçisi komşu hakkından, komşu hukukundan bizlere öylesine çok bahsetti ki, korktuk ki komşu komşunun malına miras sahip olacak, varis olacak. Kardeşlerim, çevremizde kurban kesmeyen mümin kardeşlerimiz, komşularımız var iken uzaktaki insanı gözetmek caiz midir? Bence caiz değildir. Çünkü sen zenginsin, senin servetinde o komşularının bir göz hakkı vardır. Eskiden şöyle bir adet vardı, ne kadar güzeldi. Bir insan evine herhangi bir şey alınca onu siyah poşette veya görünmez bir torbada evine götürürdü ki komşu ne olduğunu görmesin ve gözü kalmasın.
Eğer komşu görmüş ise o mümin getirdiği nevaleden komşusuna da takdim ederdi. Kardeşlerim, kurban ibadeti ciddi bir ibadettir. Böyle hamasi bir ibadet değildir. Kurban ibadetiyle müminler Allah'a kendi servetlerini sunmuş olurlar. Yani Allah'ın huzurunda ey Rabbim benim canım değil malım da sana feda olsun. Ey Rabbim ilahi kelimetullah yolunda canım da sana feda olsun diye nasıl şehit oluyorsa mümin, ey Rabbim malım da sana feda olsun adı ile Rabbimizin emir buyurduğu peygamberine bizim için vacip veya sünnet olan kurban ibadetini mümin ihya etmelidir. Rabbimiz keseceğimiz kurbanlarımızı kabul eylesin. Rabbimiz bütün ibadetlerimizi rızayı ilahiyesine nail eylesin. Riyadan, nifaktan ve münafıklıktan bizleri ve mümin kardeşlerimizi korusun. Rabbimiz İslam alemini yüceltsin, görk versin. El Fatiha.